Merhaba arkadaşlar. Bugün NX'te çizgi takibiyle yazı nasıl yazılır ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak yazıyı bu şekilde çizgi şeklinde nasıl yazdım onundan bahsedeyim. Hani sıfırdan yazmayacağım. Direkt şurada tasarım ürün ağacına gelip text'e geldiğimde buradaki yazı tipinin fontu modern olursa eğer, yani şöyle değiştireyim bir tanesiyle bakın. Burada farklı yazı tipi fontları var. Buradan gelip modern olacak yazı tipi fontunuz ve çizgi şeklinde yazı yazmayı bu şekilde yapabileceksiniz. Şimdi geldim, yazı yazma işlemim bu. NX CAM diye bir yazı yazılacakmış parça üzerine formlu bir yüzey. Buraya da işlem yapacağım. Geliyorum yine tekrardan Geometry View'a Insert Operation. Benim operasyonum hemen buradaki Mill Contour şablonun içerisindeki Curve Drive operasyonum. OK dememle birlikte operasyonun içerisine girdim. Burada hali hazırda bir takımım var. İşte bakalım kaçlık takımmış. İkilik küre bir takımla bu parça üzerine yazı yazılacakmış. Curve Point metodum anahtara gelip buradan curve'lerimi seçeceğim. Şimdi her çizgi arası bir add new set yapmak gerekiyor. Şöyle ki atıyorum bu N harfini tek bir çizgi olarak algılayabiliyor program. Add new set dedim. X'i seçtim. Bakın diğer köşeye almadı. Tekrar add new set deyip bir işlem yapıyorum. Ve böyle böyle harfleri tek tek seçip add new set işlemlerimi uygulatıyorum. Eğer ki tek bir çizgi yapmazsanız direkt parça üzerinden diğer harfe takım geçiş yapacaktır. Şimdi OK deyip bir generate işlemi uygulattım. Şu an şu şekilde bakın gayet güzel bir yazıyı yazdım. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şuydu. Bunu kademeli olarak işleyebiliyor muyuz? Evet, işleyebiliyorsunuz. Şurada strateji kısmında multiple passes seçeneğimiz var. İşte atıyorum 0.5 bir talaşınız var ve bunu multiple depth ile 10'da 1 10'da 1 kesmek istiyoruz. Şimdi generate yapıyorum. Evet. Ama baktığımda yukarıya offsetleme yaptı takım yolunu. Benim bunu aşağı yaptırmam gerekiyor ki takımın parçanın içerisine bir yazıyı yazmış olsun. Onu nasıl yapacağım? Onu gösterelim. Bunu OK dedim. Şu an OK. İstediğim bir işlem olmadı. Bunu aşağıya nasıl yansıtacağız? Yukarıya doğru yapıyor sadece program veya operasyon. Bunu aşağıya doğru alacağım. Şunu yapıyorum. Operasyona sağ tuş, Object, Transform seçeneğimiz var.
Transform seçeneğine gelmemle birlikte burada Translate kısmında motion tipim delta olacak. Burada delta ZC'ye, yani absolute'a göre diyorum ki benim eksi 0.5 bu operasyonu aşağıya taşı. Move taşıma, kopya kopyalama, instance da aynı şekilde kopyalama. Şimdi show result dememle birlikte bakın 0.5 bu takım yolunu aşağıya indirmiş oldu. Yani şu olmuş olacak. Takım buradan girecek ve onda 5 derinliğine inene kadar yazıyı yazmış olacak. Bu şekilde takım yollarınızı aşağıya offsetleyip yazınızı rahatça yazabilirsiniz. Şimdi OK diyelim. Buradan da gelip Verify ile bir simülasyonu izleyelim ve görelim. Geldim. Şu şekilde takım yazıyı yazarak onda 5 derinliğine inene kadar bu yazı yazma işlemini yapacaktır. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.